HÜDA PAR Gaziantep İl Gençlik Kolları tarafından düzenlenen Şehit Yasin Börü ve arkadaşlarını anma programına hepiniz hoş geldiniz.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. سبحانك فقنا عذاب النار وما للظالمين من أنصار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. ربنا وآتنا ما وعدتنا.
Değerli misafirlerimiz, yine bir Ekim ayı içerisindeyiz. İçerisinde şehadetin koktuğu bir ay içerisindeyiz. Şehit Yasinlerin, Şehit Hasanların, Şehit Hüseyinlerin olduğu bir ay içerisindeyiz. Hani Allah Teala buyuruyor ya, içinizde öyle erler vardır ki Allah'a vermiş olduğu ahdi, Allah'a vermiş olduğu sözleri yerine getirdiler. Ve kimileri de beklemektedirler. İşte Şehit Yasin ve arkadaşları Allah'a vermiş olduğu ahdi Allah yolunda can vererek şehit oldular. Ve kimileri de bu sözü yerine getirmek için beklemektedirler kıymetli misafirlerimiz. Şuna dikkat çekmek istiyorum. Şehit olmanın yaşı yoktur. Her yaş şehit olma yaşıdır. Özellikle genç kardeşlerimiz şunu kendilerine sorsunlar. Acaba şehadet bana geldiği zaman benim amellerim, benim hayatım ve benim fedakarlıklarım beni şehadet mertebesine yükseltebilecek mi?
Şehitler yürüyor Amed sokaklarında, yürekleri huzur dolu kavuşurken Yaradan'a. Hami olmanın huzuru bu bir fakirin sofrasına, gencecik fidanlar zalim bir kuşatma altında. Duydun mu ey Amed, duydun mu cehennem itlerini? Duyup da utandın mı kahpeliği, korkakça kalleşliği ya da adına barış diyenlerin nihayetsiz namertliğini? Kurban olmuş şu kurban bayramında, peygamber sevdalısı Yusuf olmuş 5 yıl o zindana. Şehitler gülümsüyor Amed semalarında. Yasin'im, nur yüzlü yiğitim, kıydılar mı sana, yaktılar mı seni Yasin'im?
Uçtu Eslem'in babası, kavuştu o da Yaradan'a. Doymadı minik şüheda, doymadı babasına. Dualar isterdin, hep sorardın ya Hüseyin'im cennet nasıl diye. Doğmamış bebesi yetim kalan Hasan'ım, şehadet aşığı, Beytullah aşığı Hasan'ım. Selam olsun şehit Riyad'a, Hüseyin'e, şehit Hasan'a.
Bunların tek derdi İslam'la, başka bir şeyle dertleri yok. Bunu anlamamız lazım. Bunların derdi sadece biz değiliz. Bunların bugün sadece bize saldırması, bölgede onların karşısında sadece bizim dik durmamızdandır. Yoksa bunların derdi İslam'ladır. İslam'a tahammülsüzdürler bunlar. Yaklaşık 20'ye yakın çocuk, bir o kadar kadın ve erkek katledildi. 5 Temmuz 1933'te, 1993'te Başbağlar katliamı. Yine 33 tane Müslüman Başbağlar'da kurşuna dizildi. Yine 26 Haziran 1992'de Susa Camii'nde 10 tane Müslüman kurşuna dizildi. Ta 6-8 Ekim Kobani olaylarına kadar. Yani bunların derdi ya bize uyacaksınız, ya bu diyarı terk edeceksiniz, ya da biz sizi imha edeceğiz. Bunlar başka bir yol bilmiyorlar. Anladıkları yol bu. Ve tarih 6-8 Ekim'i gösterdiğinde bunlar daha önceden hazırlanmış bir hazırlığın, bir planın uygulamasına geçtiler. 6-8 Ekim olayları aniden, spontane gelişen bir olay değil. Bunun öncesi var. Ta 2006 Oslo görüşmelerinden tutun, o güne kadar bu işin hazırlığı yapıldı. Bölge onlara bırakılmak istendi. Bölgeyi onlara teslim etmek istediler. Fakat orada bunu kabul etmeyecek Müslümanların olduğunu biliyorlardı. O vakit karşıdaki bu tehlikeyi ortadan kaldırmaları gerekiyordu. Şehirleri, ilçeleri cephaneliğe çevirdiler. O çözüm süreci denilen dönemde devletin gözleri önünde her türlü hazırlıklarını yaptılar. Bu hazırlıklar boşuna yapılmıyordu. Şehirde sadece devletle savaşıp devleti yenmek hesabı yoktu ortada. O bölgede başkalarını da yok etme hesabı vardı. Kendilerine en büyük tehlike olarak gördükleri yapıyı yok etmek istiyorlardı.
Kendi il başkanları çıktı. Diyarbakır'da 400'e yakın DAEŞ derneği kurulmuş. Hükümet de bunlara izin veriyor. Bunlar çalışıyorlar. Bunlara karşı bir nevi dolaylı yönden tepkimizi ortaya katmamız lazım. Yani ilk hedefiniz bu 400 dernek. İlk hedefiniz o siyasi parti. İlk hedefiniz camiler. İlk hedefiniz Kur'an kursları. Dolaylı olarak bunu söylediler. Sokağa çağırdıkları halka. Ve o sokağa çıkan halk vahşice, acımasızca Kur'an kurslarına, camilere, derneklere, İslami STK'lara, partilere saldırmaya başladı. Peki bizi korumayla devamlı övünen, her programımızda, her etkinliğimizde, yanı başımızda güvenliğiniz için gelmişiz diyen insanlar o gün neredeydiler? O dönemin mülki amirleri o gün ne iş yapıyorlardı? Herkes kenara çekilmişti. Peki haberli, danışıklı bir şey olmazsa onlar bu olayın bu kadar büyük olduğunu nereden biliyorlardı? Sokağa çıkarlardı, olaylara bakarlardı. Madem olay bu kadar büyük, biz bir şey yapamayacağız, o zaman çekilirlerdi. Fakat bunlar hiç çıkmadılar ki çekilsinler. Ortada danışıklı bir şey vardı. Evet arkadaşlar, o gün iki tarafta bizim yok olmamızı istiyordu. Çünkü biz o bölgedeki hesapları bozuyoruz. Biz o bölge üzerine kurulan planları alt üst ediyoruz. Onlar bu düşünceyle saldırıya başladılar ve bu saldırılarda en acı olanı, en hazin olanı Şehit Yasin Börü ve arkadaşlarıydı. Müslümanların dünya üzerinde hakim olmasını istemeyen yöneticiler bu bölgede kendilerine tehlike olarak gördükleri bu yapıyı hedefe oturttular. Bu bölgedeki yerli işbirlikçileri eliyle bu yapıyı tasfiye etmeye çalıştılar. Allah'ın izniyle başarısızlıkla sonuçlandı onlar için. Bizler için şehitlerimiz var, belki üzgünüz ama bizim için şehadet de bir kazançtır. Onların şehadetleri bizlerin tekrardan dirilişine vesile oldu. Bunu hepimiz şahidiz. Hepimiz kendimizde bunu yaşadık. Şehitlerin kanlarının bereketini her yerde gördük. Peki onlar bu oyunları oynuyorlar. Onlar bu planları kuruyorlar. Onlar bu tuzakları kuruyorlar. Biz keşif yaptık. Düşmanlarımızı tanıdık. Düşmanlarımız bir değil, iki değil, her yerdeler.
Ta ki Allahu Teala nurunu tamamlayana kadar yeryüzünde düşmanlıkları devam edecek. Peki onlar bu düşmanlıklarını devam ettirirken bizlere düşen ne arkadaşlar? Buna karşı bizim kerametimiz ne? Mevdudi'nin tabiriyle bizim tedbirimiz ne? Bizim savunmamız ne olacak? Bu insanlar toplumun fikriyatına savaş açtılar, inancına savaş açtılar. O zaman bizler fikriyatımıza, inancımıza sahip çıkacağız. Uğruna bedel ödeyeceğimiz değerlerimiz var. Şehit Yasin uğruna bedel ödeyeceği değeri vardı. O değeri uğruna bedel ödedi. Bu bedeli boşa gitmedi. Maddi bir kazanç için ödenilen bedel boşuna gider. Fakat bizler ideallerimiz uğruna, fikriyatımız, inancımız, ideolojimiz uğruna bedel ödemeyi göze alacağız. Bizim bu bedel ödeyişimiz daha iyi yaşama arzusu değildir. Bizim bu bedel ödeyişimiz sahip olduğumuz ideoloji ve fikriyatın hakim olma bedelidir. Hakim olma mücadelesidir. Biz bunun için bedel ödeyeceğiz. Daha iyi yaşamak gibi bir gayemiz yok, bir amacımız yok. Öyle olsaydı o bayram günü Şehit Yasin evinden çıkmazdı. Daha güzel bir halde yaşayabilirdi. Akrabalarıyla, komşularıyla, kardeşleriyle yaşamını sürdürebilirdi. Fakat o bunun için bedel ödemiyor. O sahip olduğu davanın hakim olması için bedel ödüyor. Bizler de bunun için bedel ödeyeceğiz.
Merak etme Seydam, bu etler bizden önce fakirlerin sofrasına yetişecek inşallah.
Allah razı olsun senden Yasin kardeşim. Biz zaten bu konuda Allah vekil senden emindik. Biliyoruz sen yeşil kuşlarla beraber her zaman uçmaya aday bir kardeşimizsin. İnşallah bu adayların en geç bir şekilde Rabbim seni bu şekilde rızıklandıracak. Seninle beraber inşallah bizleri de rızıklandıracak.
Ya Rabbi, bu çağrıda avucumuza aldığımız kor ateşi, üzerimize giydiğimiz ateşten gömleği sen rahmetinle serin ve selamete çevir. Mümkün olacağını bizlere idrak et ya Rabbi. Merhamet et ya Rabbi.